Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, KIZILELMA insansız savaş uçağının seri üretime geçtiğini ve altıncı prototipin üretim bandında olduğunu açıkladı. Bayraktar, uçağın gelecek yıl envantere gireceğini belirtti. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, KIZILELMA insansız savaş uçağının altıncı prototipinin üretim bandında yer aldığını duyurdu. Bayraktar, Kızılelma'nın seri üretime geçtiğini ve önümüzdeki yıl Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine dahil edilmesinin planlandığını söyledi. Bayraktar, KIZILELMA seri üretime geçti ifadelerini kullandı. Selçuk Bayraktar, Türkiye'nin geçmişte kendi uçağını dahi tasarlayamadığını ancak bugün insansız hava aracı teknolojisinde dünya liderliğine ulaştığını vurguladı. Bayraktar, açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Ben gençken Türkiye'nin tasarladığı bir adet uçağı bile yoktu. Şu an dünyanın İHA seri üretimini alan ilk ülkeyiz biz. Dünya pazarının yüzde altmış beşine sahibiz, yüzde altmışı Baykar'ın, bütün dünya, nasıl yaptınız diye soruyorlar. Büyük bir inanç, azim, gayret ve düstur üzerine oldu. KIZILELMA seri üretime geçti, İnşallah envantere girecek. Şu an altıncı KIZILELMA bantta. Sürekli üretiyor, bir yandan da geliştiriyoruz. Karmaşık bir uçak. Her şeyi Türkiye'de yapılıyor. Bayraktar, Bayraktar T B üç hakkında da değerlendirmelerde bulundu. T B üçün kısa pistlerden iniş kalkış yapabilen dünyadaki ilk uçak olduğunu hatırlatan Bayraktar, şunları kaydetti. KIZILELMA seri üretime geçen ilk insansız uçak, Bayraktar T B üç de dünyada ilk kez kısa pistlerden inip kalkan uçak oldu. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'den önce yaptık, orada da yarış vardı.